İş süreçlerimizde çoğu zaman önemli bilgileri not almak istiyoruz. Kendi içimizde yapmamız gerekenler, dikkat etmemiz gereken noktalar, yöneticiler tarafından verilen talimatlar veya uyarı niteliği taşıyan tüm hususları kaydetme ihtiyacı hissediyoruz zaman zaman. Ancak bu notlara daha sonra erişmek her zaman kolay olmuyor. Notlarımızı kaybedebiliyoruz. Bir ajanda veya defterde farklı işler için alınan notlar birbiriyle karışabiliyor ve özellikle bu defter sürekli yanımızda olmadığında ihtiyacımız olan bilgilere erişmek elbette zorlaşıyor. Bu zorluğu hepimiz yaşamışızdır. Üstelik bazı notlar yalnızca kısa süreli hatırlatmalar değil, haftalar, aylar veya yıllar sonra bile erişmemiz gereken bilgiler olabiliyor. Aldığımız bir not bazen birkaç gün sonra, bazen de birkaç yıl sonra gerekebiliyor. İşte bu yüzden geleneksel yöntemlerle not almak pratik olmayabiliyor ve genellikle sürdürülebilir bir sistem kuramıyoruz. Eminim ki çoğumuz önemli gördüğümüz şeyleri bir yerlere yazmışızdır ama daha sonra bu notlara ulaşamamışızdır. İnşaaX işte tam da bu sorunu çok basit bir şekilde ortadan kaldırıyor ve bu durumu çok kullanışlı ve erişilebilir bir hale getiriyor. İnşaaX notlarınızı düzenli ve erişilebilir hale getirmek için iki ana kategori sunuyor. Birincisi bir dosyanın içeriğiyle ilgili notlar, ikincisi ise genel olarak kişisel notlarımız. Bu videoda bir dosyanın içine nasıl not ekleyebileceğimizi, bu notlara nasıl erişebileceğimizi ve sistemin bize nasıl kolaylık sağladığını anlatmaya çalışacağız. Yani sadece bir şantiye özelinde tutulması gereken notlarla ilgili modül hakkında bilgiler vereceğiz. Elbette her bir şantiye için bu özellik geçerli. Dosya notları şantiyede veya projede yaşanan süreçlerle ilgili aldığımız kayıtlar ve bu notlar sadece ilgili iş için görevlendirilmiş yapı denetim görevlileri ve yüklenici teknik personelleri tarafından görüntülenebiliyor. Kişisel notlardan farklı olarak dosya notları ekip içerisindeki bilgi akışını güçlendiren, süreçlerin daha iyi takip edilmesini sağlayan bir sistem. Dosya notlarına erişmek için önce dosyalar menüsüne tıklıyoruz. Açılan dosya listesinden ilgili dosyamızı seçiyoruz. Yani işimizi seçiyoruz. Ardından sol tarafta bulunan dosya notları bölümüne giriyoruz. Karşımıza daha önce alınmış dosya notlarını listeleyen bir tablo çıkıyor. Eğer yeni bir not oluşturmak istiyorsak, yeni not oluştur butonuna basarak veri giriş ekranını açıyoruz. Bu ekranda öncelikle notun başlığını belirliyoruz. Bu başlık konuyu kısa ve net bir şekilde ifade etmeli. Çünkü zaman içerisinde birçok not birikeceği için doğru bir başlık seçimi notlara daha kolay erişim sağlamamıza imkan tanıyor. Ardından not tipi seçeneği bulunuyor. Burada iki farklı seçenek var. Dosya notu ve toplantı notu.
Eğer dosya notunu seçersek bu not şantiye veya projelerle ilgili alınmış genel bir not olarak kaydediliyor. Ancak burada unutulmaması gereken önemli bir nokta var. Bu not yalnızca ilgili yapı denetim birimleri ve yüklenicinin teknik personelleri tarafından görüntülenebiliyor. Eğer toplantı notu seçilirse bu not yapılan şantiye toplantılarında konuşulan konuların kaydedildiği özel bir başlık altında saklanıyor. Bu özellikle düzenli toplantılarda büyük kolaylık sağlıyor. Çünkü önceki toplantılarda konuşulan konular hatırlanmayabiliyor. Eğer toplantı notları ayrı bir kategoride kaydedilirse geçmiş toplantıların içeriklerine hızlıca geri dönülebiliyor ve toplantıda alınan kararları inceleyerek sürecin devamlılığını sağlayabiliyoruz. Bu sayede birbirinden kopuk ve bağımsız toplantılara adapte olma sorunu yaşamamış oluyoruz. Önceki toplantılarda konuşulan hususlara geri dönebilme ve alınan not ya da uyarıları tekrar gözden geçirip bu hususların tamamlanıp tamamlanmadığını ya da uyarıların, kararların şantiye tarafında hangi oranda dikkate alınıp ne oranda ilerleme sağlandığı konularını atlamadan değerlendirme şansına sahip oluyoruz. Not kaydı oluşturulurken etiket bölümü de oldukça önemli. Bu alanda kaydettiğimiz notlarla ilgili anahtar kelimeler ekleyerek ilerleyen zamanlarda arama yaptığımızda doğru nota hızlıca ulaşabiliyoruz. Örneğin hakediş, revizyon, saha kontrolü gibi etiketler ekleyerek dosya içerisinde belirli bir konuyla ilgili aldığımız tüm notları tek bir arama ile listeleyebiliyoruz. Hemen altındaki geniş yazı alanına notun geniş içeriğini detaylı bir şekilde girebiliyoruz. Bu alanda uzun veya kısa herhangi bir formatta not alabiliyoruz. Metni tamamladıktan sonra not ekle butonuna basarak kaydımızı tamamlıyoruz. Oluşturduğumuz not dosya notları sayfasındaki tabloda listeleniyor. Burada notun başlığını, kimin eklediğini, tarihini ve not tipini görebiliyoruz. Eğer bir notu düzenlemek istersek düzenle butonuna basarak gerekli değişiklikleri yapabiliyoruz. Notun artık gereksiz olduğunu düşünüyorsak sil butonuna basarak tamamen sistemden kaldırabiliyoruz. Ayrıca tabloda üst kısımda bulunan arama alanına belirli anahtar kelimeleri yazdığımızda yazdığımız kelimelerle eşleşen notlar anında karşımıza çıkıyor. Böylece yüzlerce not arasından ihtiyacımız olan bilgiye saniyeler içerisinde ulaşabiliyoruz. Özellikle İnşaaX'ın dosya notları bölümü şantiyelerde ve projelerde alınan önemli bilgilerin sistemli bir şekilde kayıt altına alınmasını sağlıyor. Kaydedilen tüm notlar her zaman erişilebilir ve herhangi bir kağıt veya defterde kaybolma riski bulunmuyor. Eğer şantiye süreçlerinizde aldığınız notlara düzenli erişim sağlamak istiyorsanız bu modülü aktif olarak kullanmanızı tavsiye ediyoruz.